Bayanlar baylar, AlfadEl Gaming TV ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz. Sevgili dostlar, Fallout 2 34. bölümle karşınızdayız. Dostlarım, Ghost Farm'a doğru yolculuğumuz devam ediyor. Oradan bir kürek almamız lazım. Dolayısıyla yoldayız. Umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir video daha ortaya çıkar. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. İyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Şimdi yolda denk geldiğimiz bu encounter'ı da hemen halledelim. Rat Scorpionlar. Diye bak ya aslanım benim. That's a blader. God damn amateurs. Oğlum akrepler onlar. Kime amateurs diyorsun? Keko. Şunu gözünden vuralım abi. Şılak. Bunlara burst yapmaya gerek yok. Miko. Şöyle şılak diye gözlerinden vuralım. Gözlerinden öpelim sevgili Scorpion. Evet. Hepsi öldü. Şimdi bunların tabii kuyruğunu toparlamak lazım ama üzerimizde yer yok abi. O yüzden herhangi bir şey toparlayamam. Bize müsaade. Şuradan şöyle gelelim. Şuraya kadar açalım. Sonra şuradan çaprazlama yukarı çıkalım. What the fuck? Oh shit. Şöyle gözlerinden sıkayım. Yapma işte bunu. Burst modunda geçmem iyi olacak. 23, 32. Lan vallahi 3 vuruşta öldürdü köpeği lan. Şu an en fazla işi. Hoppa. En fazla işi şu an Sulik yaptı aramızda. Aman diyeyim ha. Vic öleyim deme lan. Buraya bak. Şimdiden 2 kili var. Yapma be. Yapma be walkie talkie. Vic oradan çıkman lazım dostum. Şu Vic'in yanındaki köpekleri indirmem lazım. Oğlum çiçeklere değil lan. Kafasından vurayım şu arkadaşı bir. Lan oğlum Suli'ye vurdun lan. Herif kombatın başından beri damage almamıştı. Eyvah. Bir köpeğe geldi bari. Kafasına vur bakayım şunu. Ha şöyle. Lan öleceksin lan. Ay. Fuck you bitch. İyi bana döndü bari. Oğlum öldü mü lan Vic? Vic ölmüş olabilir mi? Was killed yazısını görmedim ama. Ha, ölmemiş. Böyle gözlerinden öperim yavrum seni derken ıskaladık ya. E sen bana vurmaya devam et. Sonunda geberdi. Oh be. Sonunda. Bitki mitki dinlemem valla. Nereye kaçtı lan o? Ha şöyle ya. Geberin be kardeşim. Bunu gözünden vurabiliyor muyum? The Sense Tendrils. Ağzından vuralım o zaman şöyle. Yok mis ne ya Allah'ını seversen. Seni daha hassas bir noktandan vurayım şöyle. Gövdenden vurayım bakayım. Hadi sen de onu indir. Oh be. Bu combat burada biter. 1400 experience'ımızı da aldık. Bekleyelim ki iyileşsinler. Bu Viking kaç canı var acaba ya? Bekliyoruz. Tamam güzel. Evet aslanlar gidelim. Ulan yine yakalandık. What the fuck? Ulan şerefsiz. Al sana. Oh. Arkadaşı da ona vurdu. Of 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 of. Oğlum bunlar fenaymış ha. Bunlar öldürecekler Suli'yi.
Ya skaladık. Bu ölür. Çocuk öldü. Burst yapıyorlar abi, baksana. Oo! Canlı okudular valla. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama şunu yapabilirim. Hem silah değiştirebilirim belki. Ama bunda da çok mermi yok ki zaten. O yüzden bu mermiden devam. Submachine Gun'dan devam. Artık rüyalarında sana dokunmak daha zor hale geliyor diyor. Bizim köy gidiyor diyor. Tamam lan. Vallahi yani bu A Pack Wild Dogs. Evet abi, yine ne yapalım? Gözünden aldı mermiyi. 29 hite görevi yapmak için bayağı bir zamanım var diye biliyorum ben. Yani eğer o görevi yapamadan patlarsak bayağı sıkıntıya gireriz, onu söyleyeyim. Bayağı bayağı sıkıntıya gireriz. Umarım öyle bir şey olmaz. Aman diyelim. What the fuck? Lan bunlar kim? Patrol Guard. Şuraya geçeyim de şöyle. Bunlarla kapışmak isteyeceğim sana. Aa oğlum, benim adamlarımı vurdunuz lan. Ya beni de niye ortaya atıyorsa. Çekilin oğlum, çekilin. Degranate Field. Ya ay ananı. Öldü. Ya bizim adamlardan biri ölmedi. Yok tamam, adam öldü. Tabii bizim adamlardan birisi de ölecek gibi yani. Acilen uzaklaşalım şuradan. Çatır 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 indiriyorlar valla. Oo. Allah'a şükür diyelim abi. Ölmeden tamamlayabildik. Bu ne lan? Bu ne lan orada şu? Shotgun. Oba. Silah ele geçirdi. Bunlara dalarsam bunlar var ya benim içimden geçerler. Ben açıkçası mümkün değil yani. Şuradan first aid diyeyim yapayım sana, gel. Şöyle bir daha yapalım sana şöyle. Ne olacaktı bende? Nerede o? Ha. Bundan şöyle uygulayalım ya sana. You are so tired diyor. Çok yoruldum diyor. Peki. Bu silah nasıl bir şey reis? <laughs> 15-25 mi? Ne kullanıyor mermi olarak kanka? Astro Shotgun. Oba. Bizim Cassidy'nin yeni silahı çıktı abi. Ha, kaldırmışlar bak burayı. Buradaki meseleyi çözdük ya. Buradaki meseleyi çözünce de şeyleri kaldırmışlar. Brahmin cesetlerini. Selamünaleyküm kardeşler. Sizin buradan kürek alacağım. Ha. Vallahi aldım. Shovel. Al bakayım canım. Burada ne var ne yok bakmama kızar mısınız? Bir şey de yokmuş açıkçası. Peki. Böyle bira bulurum umuduyla karıştırıyorum da. Anda buldum vallahi. Diğerleri kalabilir reis. 9 biram oldu.
Evet, tekrar dene geri dönebiliriz reis. Böyle ana hedefimiz burası olacak şekilde ilerleyin bakalım. Ne var? Oh, plant. Ben şu elimdeki shotgun'ı da Cassidy'ye vereyim ya bu fight'tan sonra. Ya da burst yapalım ya. Kan mı çıkıyor lan bitkiden? Ay anasını. Halledin dostum, halledin. Bak ya önüme geçti. Tek olmuşsun oğlum sen. Vurmayayım diye mi böyle yapıyorsun, anlamadım seni. Hadi son darbeyi yap Sulik. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu kadar efendim. Aa, su kaynağı. Küçük bir göletçik. Ne var burada? Yok ki. Brahminleri mi öldüreyim oğlum? Öldüreyim. İşte bu kadar ya. Bakayım. İşte bu kadar. Brahmin. Experience veriyorsa öldürürüm abi. Nedir yani? O şekilde diyorsun yani. Sen niye benim önüme geçiyorsun? Allah'ın malı. Şuradan gelsene vursana bu oğlum. Ya İlla önüme geçecekler ya. Cassidy'ye silah verecektik. Bak unuttuk onu. Şu arkadaşı indirmem lazım. Sağlam vuruyor. 17 vurduk. Güzel vurduk. 16 vurdu. Güzel vurdu. Hadi Sulik. Gücünü gör. Hoppa. Kafasından vurdu lan. Of, herifin beynini uçurdu. Bir 13 hit aldı bu arkadaş. <laughs> Ne vurdu lan öyle. Şimdi artık şöyle kafasına bir sıkalım. Aha, arkadakine denk geldi. Sonunda öldü. Bu kadar iddialı konuşma dostum. Tek kişi kaldın. İşte bu kadar yani. Bu kadar iddialı konuşmanın sonu budur zaten. US öl. Bunları alalım Canikom. Tamam, aldık değil mi hepsini? Sadece şundan emin olamadım. Kadının tüfeğini aldık değil mi? Tamam. Şöyle bir rest in peace yapabilir miyiz abi? Güzel. Şimdi dönünce satacak bir şeylerimiz var en azından. Bu loot önemliydi. Bu seyahat oldukça önemliydi. Umarım Gek'i bulmakta sorun yaşamayız. Bizim köyün şamanı rüyalarıma girip duruyor çünkü. Tamam, güzel. Hadi az kaldı aslanım. Haydi koçum. Gözlerinden öperim seni. Cassidy'ye hala silah vermedik. Oğlum bunu tutturuyoruz lan. Cassidy'yi başlarım seni Allah var ya, hatırlatsana köpek. Abi bana silah verecektin desene. Oğlum bu alfa Rad Scorpion herhalde ölmedi lan. Böyle kafandan vururum seni. Yolumuza devam ki. Hadi az kaldı. Hadi şurayı kazasız belasız atlatırız. Aha, tam sınırda yine başımıza bir iş geldi. Eyvah. Slaver. Slaver. Cavern. Şuradan bir ayrılalım abi. Slaver'lar arası. Slave'ler ve şöyle yapalım o zaman. Şu arkadaşı şöyle kafasından vuralım. Oh you son of a bitch. Take this. Take this. Köleleri kurtaralım bakalım.
Gözünü al bakayım mermiyi. %80 ihtimalle tabii ki kaçıracağız. Ne olacaktı başka? Of be. Slave. Slave. Bu zaten child. Burada da bir slave'imiz var. Burada slave. Slaver. Slaver. Burada slave. Şunu şöyle kafasına vurursam. Of be. Mermiyi yapıştırdım. Kendine geldi. Ha, kaç şöyle ya. Adam akıllı. Keko. Omzundan yesin bir mermiyi. Şöyle gözlerinden alsın bakayım mermiyi. Hoppa. Feel the burn. Bu da mı slaver? Tamam. Şöyle hoppa. Şu mermiyi şöyle kafana alıyorsun aslanım. Bak benim adamıma vuruyorsun geri zekalı. Durdun durdun. Benim adama vurdum bak, bir şey demiyorum. Canını okurum senin. Aptal kadın. Hadi artık özgürsünüz. Yürüyün gidin buradan. Ana. <laughs> Air gun var lavukta. Varmış. Run away. Bir kişi öldü galiba kölelerden. Yapacak bir şey yok. O kadar da olur. O kadar. Oh, no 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 no. East side. Ne işim vardı lan benim burada? Ha. Kızın kemiklerini aldık. Şimdi burada bir yerde mezarlığı kazıp şey yapacağız. Şunu alalım. Ha, bir dakika, şöyle mi kullanacağız? Hangi mezar kızın? Herhangi bir tanesini kazsam olur mu? 5 karma mı kaybettim? Ana, mezarı kazabiliyorum lan. Para çıktı içinden. <laughs> What the fuck? 5 karma daha kaybettim. Bıçak. Dur bakayım lan, şunların hepsinde bir kaç karmam var? Kaybedebileceğim yeterince karmam olması lazım. Tamam, var. Bunların hepsini kazsam çok acayip bir şey çıkar mı lan? Peki tekrar kapatabiliyor muyum reis? Tekrar kapatabiliyorum. Oo, 32 dolar. Keriz parası. <laughs> Allah affetsin. Bütün mezarları kazacağım sırf merakımdan. Oo, ayakkabı alırız abi. Bu ayakkabı asit geçirmiyor. Geçirmez ayakkabı. Dolayısıyla işe yarar. Jet herif uyuşturucuyla gitmiş.
Baba 27 dolar alayım canım. Mesela ben bu mezarları burada açık bıraksam hastalık yayılır mı acaba buraya? Oo, 12 bira alayım lan. Keriz birası. Tam da ihtiyacım olan şey. Baba hap. <laughs> Aha da burası boş. Buraya gömebilirim abi kemikleri bu arada. Kemikler nerede? Kemik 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 kemik. Nerede lan kemikler? Boş mezarlık burası. Ne oldu? Kürek kayıp mı? Ha dedim ne oluyor? Tamam. Kızın ruhu özgürlüğüne kavuştu abi. Burası da boşmuş. Burası da boşmuş. Tam bir mezar kazıcısı olduk anasını satayım. Oo mermi. Keriz mermisi alayım. RDR'de bir karakter vardı böyle mezarları kazıp duruyordu. Ona benzedi iyice. Oo Radaway alayım canım. Son bir mezar kaldı şurada. Demek ki kürek de bu işe yarıyormuş abi. E peki mezarları geri kapatsam mı? Kapatayım abi, hastalık yayılmasın. Oba. Ayıptır abi. Tamam yani den bir pislik çukuru olsa da insanların da ölülerine saygı duymak lazım. Ölülerindeki malzemeye saygı duymayabiliriz. Çok önemli değil yani en nihayetinde de. Detaylara gelsen ya. Evet. Gayet güzel. Peki. Den'de işimiz bitti. Bir tane arabayı alacağız. Ondan sonra işimiz bitecek. Paramız birikti mi abi? 2000 dolar. 2500 dolarımız olmuş. Güzel.
Peki sevgili dostlarım, umuyorum seyir zevki yüksek güzel bir videoda ortaya çıkmıştır. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. TikTok ve Twitch'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Smithy'den arabamızı alalım. Arabamızı da aldıktan sonra yola çıkalım artık sevgili dostlarım. Diğer görevlerimizi halletmek üzere. Köydeki şamanımız yalvarıp duruyor artık ne olur Geki bul, Geki bul diye. Onun için bu Geki bulalım bakalım. Görüşmek üzere, esen kalın, bay bay.